Polonya'dan gelen 75 yaşındaki kadın turist bir tura katıldı. Pamukkale'de ortadan kayboldu. Ardından turistin cansız bedeni bir dere yatağında bulundu. Kayıp turistin sır ölümündeki detaylar haberimizde.
Gruptan ayrılıp kayboldu. Kadın turistin cansız bedeni dere yatağında bulundu. 75 yaşındaki Maria Jolanta Latacz tatil yapmak için Polonya'dan ülkemize gelmişti. Antalya'da bir tura katıldı ve UNESCO Dünya Mirası listesinde olan Pamukkale'ye ulaştı. Turdakiler Latacz'ı en son Antik Kleopatra havuzunda yüzerken gördü. Kafile hareket edecekti ama kadın ortalıkta yoktu. Uzun süre onu çevrede aradılar. Bulamayınca da Salda Gölü'ne doğru hareket ettiler. Kadının kayıp olduğu bildirildi. Arazi sarp olduğu için bölgeye komandolar sevk edildi ve acı haber bir gün sonra geldi. 75 yaşındaki kadının cansız bedeni Domuz Çukuru mevkiinde dere yatağında bulundu. Latacz'ın düşüp hayatını kaybettiği sanılıyor. Peki olay kaza mı yoksa cinayet mi? Bu sorunun yanıtı soruşturmanın ardından ortaya çıkacak.